Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün çiçeklerimden birkaç tanesini böyle e, yanıma aldım sevgili arkadaşlarım. Şimdi onlara yapacağımız bir kür var. Hazırlayacağız sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi yılbaşı çiçeğim, e, yaprağı güzel çiçeğim, e, menekşem ve çuha çiçeğim sevgili arkadaşlarım. Bu çuha çiçeğim e, biliyorsunuz bir ara kurumaya dönmüştü. Onun güzelce bakımını yapmıştık ve sizlere demiştim açacak demiştim hatırlarsanız. Şimdi gördüğünüz gibi açmaya başladı çok şükür. Şimdi bu çiçeklerimize ve diğer çiçeklerimize e, yapabileceğimiz bir vitamin var. Bunları gerçekten coşturuyor, açtırıyor sevgili arkadaşlarım. Özellikle kış ayında güneş almayan çiçekleri evin içerisinde de gayet güzel, sağlıklı yapabiliyor. Ama bu yapacağımız kürü e, sadece iki ayda bir kullanın sevgili arkadaşlarım. E, Sürekli on beş günde bir, bir ayda bir değil, iki ayda bir çiçeklerinize verebilirsiniz. Şimdi geçelim kürümüze. Evet, şimdi şöyle bir kabım var arkadaşlar. Ben bunu genelde çiçeklerime kür yapmak için kullanıyorum. E, aşağı yukarı iki litre kadar su alıyor. iki litre suyun içerisine hemen sizlere daha önce de bahsetmiştim. Şimdi uygulamalı olarak göstereceğim. iki litre suyun içerisine şöyle bir kaşık, bir yemek kaşığı e, kuru mayamızı ekleyelim. Bunu iyice karıştırmamız lazım. E, topak topak olmasın, e, su ile iyice karışsın arkadaşlar. Şöyle bulanık bir rengi olacak. Zaten hepimizin evinde biliyorsunuz kuru maya var. Pastalarda, böreklerde, çöreklerde kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu o işte. Ee, şimdi bazen arkadaşlarım bana soruyor yaş maya olur mu diye. Yaş maya hiç kullanmadım arkadaşlar. Ben bu şekilde kuru mayayı suyun içerisinde eritiyorum. Ee, çiçeklerime uyguluyorum. iki ayda e, bir ya da üç ayda bir arkadaşlar. Çiçeğin e, durumuna göre, bakımına göre veriyorum. Dediğim gibi özellikle kış aylarında çiçeklerin bakıma çok ihtiyacı var. Çünkü e, güneş almıyor biliyorsunuz. O yüzden böyle evdeki vitaminlerle onları ayakta tutabiliyoruz. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra e, sizlere ölçü olsun diye şöyle menekşemizden göstereyim arkadaşlar. Tabii azıcık daha erimesi lazım bunun ama ben videom uzamasın diye birazcık acele ediyorum. Şöyle saksı küçük, zaten menekşe saksıların küçük, e, küçük oluyor. Bir küçük saksılara üç yemek kaşığı vermeniz yeterli arkadaşlar. Az demeyin, bu çok etkili çünkü. Sizler de öyle yapın.
E, iki ve üç. Eğer saksınız büyükse, yani büyük mesela sardunya saksısı falan var ise onlara da vermek isterseniz onlara yine e, böyle beş yemek kaşığı falan verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şu telefonu elime alayım. Şöyle daha güzel göstereyim. E, bunu tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Gerçekten dediğim gibi çiçekleri özellikle kış aylarında e, böyle yeşil açsın, e, sağlam köklü olsun istiyorsanız, coşsun istiyorsanız e, bu karışımı mutlaka çiçeklerinize verin arkadaşlar. Sizleri yorumlara bekliyorum. E, bu kurumaya uygulayan var mı çiçeklerinize? Lütfen bana yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Videom uzamasın. Tarifimiz buydu sevgili arkadaşlarım. Denemenizi tavsiye ederim.